Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena iki bin beş yüz Pro. Cihazımız beş programlı üç antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında otuz, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Antenlerin herhangi bir sıralama söz konusu yoktur. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli vade farkı eklenmeden satın alabilirsiniz. Ayrıyeten ne var? Kredi, e, P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şu an yaklaşık altı yedi aydan beri cihazın satışını yapıyoruz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyor, sat, yani ikinci eli olmayan bir üründür. Şimdi arkadaşlar Tayvan malı pointerimiz de geldi. beş ile on santim derinlik. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, parasını verip alırsınız. Mükemmel bir derinlik. beş ile on santim. Kayanın içinde altın, gümüş, metal varsa sinyal verir, öter. Şimdi arazi kısa test çalışması yapalım. Altın konumunu alıyoruz. Altınımızı aldık. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştım. Stabil bir şekilde ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse yönünü verir. O yöne doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar yürüyorum. Yürüdüğüm esnada normal cihaz kendini geri atıyor. Yani geçtim diyor. Ne yapıyor? Üzerine geldiğinde de standart stabil bir şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar altın konumunu aldık. Altına yönünü verdik. Gümüşü aldık. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Gümüş yönünü verdi. İlerliyoruz. Bakın ben geçtiğim zaman cihaz kendini atıyor. Yani geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi derinlik tespitimle alakalı şeyini anlatayım size. Normal cihaz bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Döndü, arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağasına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede dönmüyorsa en son boğum on metre, su sondaj boşluk çalışmasında da otuz metreye kadar derinlik alabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Bir de arkadaşlar ne var? Hedef Dedektörü bünyesinde metal dedektörlerimiz de geldi. Metal dedektörümüz de Tayvan malıdır. Tek parada on on beş santim, objenin büyüklüğüne göre bir bir buçuk metre derinlik alabilirsiniz. Mükemmel bir cihazdır. Demir bölümünü kapattığınız zaman sadece değerli metallere sinyal verir. Yani değerli metaller dediğimizde altın, gümüş, boş, e, altın, gümüş, bakır, bronz gibi metallere sinyal verir. altı tane kalem pille çalışır. Mükemmel bir cihazdır. Bu üründe hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına veyahut da şu şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Yani alan tarama, pointer, metal dedektörü. Hedef dedektör biliyorsunuz mükemmel cihazlar alır, satışını yapar. Şimdi arazi kısa test çalışmasında metal dedektörümüzde geziyoruz. Bakın hani diyorlar ya otoboka ötüyor, sinyal veriyor diye. Herhangi bir şey yok. Metal neredeyse onun sinyalini verir. Yani bakın altın şeyinde bu kapalı da olsa aynı sinyali verecek. Açık da olsa gene aynı sinyali. Tabii kapalı olunca daha derinden yakalar. Oksijen yaydığı manyetik alanda. Altın sinyalini verdi. Gümüşe geldik. Gümüşte de aynı. Şimdi normal tarama yapıyoruz. Bakın herhangi bir şey yok. Devam ediyoruz. Burada bir sinyal var. Ama yani değerli dediğimiz bakır bronz tarzında. Yankı gel oğlum. Şuraya sürekli. Tamam. Var mı daha bakalım? Var. Burada, burada. Orada. Bak şurada. Oğlum şurada bak.
Görmedim.
Şu. Heh. Ver bakayım.
Bronz. Yani derinlik maksimum beş ile on santim. Normal böyle tarlada da arazide de beş, on, on beş santime kadar e, değerli metalleri sinyali verir. Normal. Bu da sizin için Tayvan'dan getirdiğimiz mükemmel bir cihazdır. Yani bunu da hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına dört taksitli e, veyahut da P T T ile gönderin. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın alan tarama, pointer, metal dedektörü. Üçlü kombinasyon yaptığınız zaman yani oh diyeceksiniz. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan gömüyü yüzde yüz bulur. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. İyi günler diliyorum.